Karabağ'daki Ermenilerin yasa dışı maden çalışmaları Azerbaycanlı çevrecilerin tepkisini çekiyor. Aktivistler durumu protesto için Laçın koridorunu geçişe kapattı. Göstericiler talepleri karşılanana kadar protestoya devam etmekte kararlı.
Azerbaycanlı aktivistler ve çevreci sivil toplum kuruluşları bir araya geldi. Ermenistan'a yönelik protesto gösterisi başlattı. Karabağ'da Ermenistan gerilimi bu kez yasa dışı maden çalışmaları üzerinden tırmandı. Göstericiler, Ermenilerin yasa dışı maden çalışmalarının Karabağ'ın tabiatına zarar verdiği gerekçesiyle Şuşa şehrinin girişinde toplandı. Hankendi'ye giden Laçın koridorunu trafiğe kapattı.
Karabağ'daki madenlerin izinsiz kullanımı ve çevreye verilen tahribatları protesto etmek amacıyla Azerbaycanlı aktivistler eylem düzenliyor. Protestocular bölgede Azerbaycanlı yetkililerin incelemelerini başlatana kadar Laçin koridorunu açmayacaklarını belirtiyor.
Rus güçler de bölgeye ek kuvvet sevk etti. Protestoyu düzenleyenler Azerbaycan topraklarındaki doğal kaynakların yasa dışı kullanılmasına itiraz ediyor. Azerbaycan Çevre Bakanlığı'nın bölgede inceleme yapmasını talep ediyor. Karabağ'da görevli Rus güçlerin komutanının da bölgeye gelmesini istiyor.
Rusiya sülhməramlılarının müvəqqəti nəzarətində olan ərazilərimizdə olan təbii sərvətlərimizin qanunsuz istismarının dərhal dayandırılmasını istəyirik. Gecə saatlarından bəri buradayıq və istəyimiz, tələbimiz yerinə yetirilməyənədək buradan geri çəkilməyi düşünmürük.
Rus barış gücüyle yapılan müzakereler sonucunda on Aralık'ta Azerbaycanlı uzmanların bölgede inceleme yapması kararlaştırılmıştı. Buna rağmen bölgeye ziyaret Ermeni gruplarca engellenmişti. Gelişme üzerine Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Rusya'ya nota vermişti.